Toplamda yüzün üzerinde ülkeye yapılan ihracat ile kent ekonomisine ciddi katkı sunan ve Malatyalı çiftçilerin en önemli geçim kaynağı olan kayısıda hasat dönemi başladı. Şu an düşük rakamlı bölgelerde başlayan hasat yaklaşık kırk günlük süreçte tamamlanacak. Kentte elli bin çiftçinin de geçim kaynağı olan A B tescilli Malatya kay- kayısısının hasadı için kırk binin üzerinde mevsimlik işçi de kente gerek bahçelerde çalışmaya başladı. Battalgazi ilçesinde devam eden hasat sürecini yerinde takip eden Malatya Ticaret Borsası Başkanı Ramazan Özcan, hasadın şu an ov diye adlandırılan yedi yüzlü rakamlı bölgelerde devam ettiğini söyledi.
E, ciddi anlamda Malatya'da ova diye adlandırdığımız rakımın yedi yüz olduğu bölgelerde e, hasat dönemimiz başladı. Şu anda özellikle civar illerden bize yardımcı olmak üzere yaklaşık kırk bin e, ne yakın arkadaşımızı misafir ediyoruz. E, şu anda mevcutta hasat ettiğimiz ürünlerin ihracatı, yaş kayısı ihracatımız başladı. Ee, önümüzdeki pazartesi günü de özellikle Avrupa'da raflarda tüketicinin damak tadına sunulacak. Tabii bu yıl e, son üç yıldır geneline baktığımız zaman özellikle kayısıda e, rekoltemizde ciddi anlamda bir gerileme söz konusu. Bunun sebebini e, her fırsatta ifade ediyorduk. İklimsel değişikliklerden kaynaklanan rekoltede ciddi anlamda bir kayıp söz konusu. Ama üründe de çok ciddi bir kalite bu yıl e, şu anda ön plana çıkıyor. Özellikle e, şu anda sahada yapmış olduğunuz çekimlerde, ağaçta da üründeki kaliteyi göreceksiniz. Tabii bu kaliteli e, üretimi hızlı bir şekilde ürünü daldan indirip hızlı bir şekilde de fabrikalarda, sanayi bölgelerimizde özellikle ambalajlayarak da e, dünyanın dört bir yanına ihracatını gerçekleştireceğiz. Şu anda yaklaşık elliye yakın ülkede yaş kayısı ihracatı gerçekleştiriyoruz. E, tabii bu yıl hedefimiz gene yirmi bin ton e, yaş kayısı ihracatı gerçekleştirmek. Kısmen Orta Doğu bölgesindeki ülkelerimize, kısmen Uzak Doğu bölgesine ve özellikle de Avrupa ülkelerine şu andan, şu anda ihracatımız başladı. Ee, yaklaşık iki gün önce de e, ilk tırlarımız yola çıktı. E, Cuma günü itibariyle e, mahsul e, Avrupa'ya ulaşmış olacak. Cuma günü de orada yapılan çalışmalarla da pazartesi günü marketlerde, raflarda olacak.
Bak odur, al da al. Aşağıda. Sen Yahya.
Tabii.